Farkındalık ve bilinçli olmak. Kendine zarar veriyorsun. Bak bugün bana olanlara bak. Bilinçli bilinçsiz bir şekilde farkında değilim nasıl olduğunu. Cama yumruk attım ve bileğim kesildi. Kıl payıyla tendonların kopmasından kurtuldum. Beş dikiş atıldı. Biraz daha kontrollü olmak lazım. Zihin okuma yapmamak lazım. Falcılık yapmamak lazım. Başlangıçta var olmayan gergin bir durum oluşuyor zihin okumada. İnsan ilişkilerinde. Sonra konu bambaşka yerlere gidiyor. Biraz daha sakin ve kontrollü olmak lazım. Yoksa kendinize zarar veriyorsunuz. Benim bugün olduğu gibi. Kaç? Hmm. yirmi yedi Eylül Cumartesi iki bin yirmi beş. Saat on sekiz civarında oldu. Alt kattakilerin yedi yirmi dört gürültü yapmasından ve sabahın yedisinde çamaşır makinesi çalışıp bunu haklı olarak görmesinden ve boş boş iftira, yalan dolanla kapıya emlakçıya getirmesiyle böyle oluyor. Biraz daha sakin ve tutarlı konuşmak olurdu yani. Olay başka yerlere gitmezdi, belki bileğim de kesilmezdi. P V C'ler normalde yarı yarıya plastik olur. Ama buna vurunca iki cam da kırıldı. Bayatlamış mı, çürümüş mü, ne olmuş? Ya da eski tip P V C'ler camdan mı üretiliyordu? Tamamıyla camdan mı üretiliyordu?
Hmm. Anlatmak istediğim bu. Biraz daha kontrollü olmak, farkında olmak, zihin okumamak, falcılık yapmamak. Falcılık ne demek? Kötü falcılık yapmamak ne demek? Kötü bir şey olacağını düşünüp gerçekçi olmamasına rağmen bu tahmini doğru kabul etmektir. Kaygı nöbetleri, kaygı nöbetleri, endişeler falan bunları kapsar. Depresyon, sonsuza kadar depresif kalmak, kaygılı, endişeli kalmak, kalacağını zannetmek. Falcılık aslında temelsiz bir durumdur. Bundan sonra <clears throat> muhtemel daha kontrollü ve tutarlı olurum. Yani kafada sürekli kurmak, olmayan şeyleri kurmak, tekrarlayan düşünceler, tekrarlayan olumsuz düşünceler, <coughs> hep ya da hiç düşüncesi, hep ya da hiç düşüncesi mükemmeliyetçinin temelini oluşturuyor. Herhangi bir yanlış ya da hatadan korkmak. Çünkü o zaman kendinizi başarısız, beceriksiz, yetersiz ve değersiz hissedersiniz. Bunlar tıpkı bende olduğu gibi. Aşırı genelleme.
Ben size bunları baştan söyleyeyim. Bilişsel çarpıtmanın tanımları: hep ya da hiç düşünme. Bir, hep ya da hiç düşünme. Mükemmellik için temelini oluşturur. Herhangi bir yanlış ve hatadan korkarsınız. Çünkü o zaman kendinizi başarısız, beceriksiz ve değersiz hissedersiniz. Olayları bu şekilde değerlendirmek gerçek dışıdır. Çünkü hayat çok seyrek olarak ya öyle ya da böyledir. Örneğin hiç kimse bütünüyle zeki ya da tamamen aptal değildir. Aynı şekilde hiç kimse her şeyiyle çekici ya da tamamıyla çirkin değildir. Oturduğunuz odanın yerlerine bakın şimdi. Mükemmel temizlikte mi? Her noktasında kir ve toz mu var? Ha? Ya da kısmen mi temiz? Bu evrende mutlak yoktur. Eğer yaşantınızı mutlaklık sınırlarına doğru zorlarsanız sürekli bunalımda hissedersiniz. Tıpkı ben gibi yine. Çünkü algılarınız gerçekle örtüşmez. Algılarınız. Çünkü yaptığınız hiçbir şey abartılmış beklentilerinizi karşılayamaz. Abartılmış beklentiler. Bu algısal yanlışlığın adı kutuplu düşünmedir. Her şeyi siyah ve beyaz olarak görürsünüz ve gri, gri tonları yoktur. iki. Aşırı genelleme. Ben size bu başlıkları komple okuyayım kitaptan. Sonra kitabın adını da söylerim falan. Hikayeli şeyler. Aşı, iki. Aşırı genelleme. on bir yaşındayken Arizona Eyalet Fuarı'nda Svengali destesi denilen bir sihirbazlık destesi satın aldım. Belki bu basit ama etkileyici yanılsamayı siz de görmüşsünüzdür. Siz, size desteği gösteriyorum. Her kart değişik. Rastgele bir kart seçiyorsunuz. Örneğin maça valisi. Bana ne olduğunu söylemeden yerine koyuyorsunuz. Ben Svengali diye bağırıyorum. Desteği çevirdiğimde tüm kağıtlar maça valisine dönmüş olur. Aşırı genellediğinizde Svengali'nin zihinsel versiyonunu oynamış oluyorsunuz. Kendinizce başınıza bir şey geldiğinde tekrar tekrar yineleneceğini, maça valisi gibi çoğalacağı sonucuna varırsınız.
Olaylara hep tatsız olduğundan, olaylar hep tatsız olduğundan kendinizi üzgün hissedersiniz. Neydi bu? İki, iki aşırı genelleme. Gerçeklerle aşırı genelleme olmaksızın bir yüzleşme geçici olarak hayal kırıklığı yaratsa da ciddi bir rahatsızlığa yol açar. Aşırı genelleme yine bende de olan bir şey. Yani bunları azaltıyorum, azaltmaya çalışıyorum. Kimi zaman nüksediyor yine. Çarpıtılmış bilinçler. Çarpıtılmış bilişler. Biraz konuşamıyorum da. Neden bilmiyorum, dilim sürçüyor. Yorgunum herhalde. Şu an bir de gripten dolayı bir takım ilaçlar kullanıyorum. Neydi bir diğer şey? Anti bilmem neydi. Aha, antibiyotik. Diğeri de C vitamini bilmem ne diyor. Boğaz spreyi falan da var. Nerede kaldık? üç. Zihinsel filtre. Yine bende olan bir şey. Bunları bu kitabı okuyarak artık var ya, tekrar tekrar okuyarak bu şeyleri yani düzeltmem lazım, bu olan durumları, saçmalıkları. Görüyorsunuz. Sivil hayatımı etkiliyor, yani bütün yaşamımı etkiliyor. üç. Zihinsel filtre. Ben bu videoyu kesmem. Birilerinin önüne düşer, izler mi, izlemez mi, sardırır mı? Herhangi bir yorum yapar mısınız? Farkındalıklı bir yorum vesaire. Benim yine düşünemediğim ya da bu kitapta göremedim ya da unuttuğum. Çok sık unutuyorum. Kesmeden üç. Zihinsel filtreye geçiyorum. Bir olaydaki olumsuz bir ayrıntının üzerine odaklanarak bütün olan olayların olumsuzmuş gibi algılanmasıdır. Örneğin depresyon geçirmekte olan bir üniversite öğrencisi en iyi arkadaşı ile alay edildiğini duyar ve sinirlenir. Çünkü düşüncesi bütün insanlar acımasız ve duyarsız şeklindedir.
Aslında yakın zamanda ona acımasız davranan ancak birkaç kişi olmuştur. Başka bir olayda yarı yıl sınavında yüz sorudan on yedisini kaçırmış olduğunu görür. Sadece bu on yedi soruya aklı takılır ve üniversiteyi bitiremeyeceğine karar verir. Kağıdı geri geldiğinde üstüne iliştirilmiş bir not dikkat çeker. yüz sorudan seksen üç doğrunuz vardır. Bu yıl alınmış en yüksek not A artıdır. Olmadı yeni bir videoda bu kitabı okurum. Yani altını çizdiklerim, bende olan, sizde olabilecek şeyler. Bakarsınız. Muhtemelen yeniden bu videoyu an-, çekerim. Hani bu kitabı. Bu kitap ne okuyorum, söylüyorum size, iyi hissetmek, yeni duygu durum tedavisi. Yeni bir videoda bunu baştan sona ım, böyle fosforlu kalemle çizdiğim yerleri ve okudukça daha da fazla çizilmesi gereken olan yerleri gördüğüm. Evet. Tekrar okuduğumda fosforlu kalemle çizmediğim yerleri de okuduğum için oralarda çizilmesi gerektiğini fark ediyorum. Ya çünkü düşüncelerim, davranışlarım değişiyor. O, o ilgimi çekmeyen yerler ilgimi çekiyor. Orada olmayan durumlar oluşabiliyor. Yine üçten devam ediyorum. Zihinsel filtre. Depresyondayken olumlu olan her şeyi filtreleyen bir gözlük takmış gibi olursunuz. Bilincinize takılan her şey olumsuzdur. Bu zihinsel filtrenin farkında olmadığınız için her şeyin olumsuz olduğuna karar verirsiniz. Bu işlemin teknik adı seçici odaklanmadır. Sizi gereksiz bir acıya sürükleyen kötü bir huydur. Zihinsel filtre mi dedi mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. Yine bu da bende var. Yorumlara belki yazarsınız ya, hani dinlemek isterseniz daha hızlı videoyu çekerim. Sadece kitap odaklı. Herhangi bir hikayeleştirmeden, kendi hikayeleştirmeden. Gene ufak tefek yorumlarımı katarım. Siz de alıp okuyabilirsiniz. Piyasada muhtemelen vardır. Çünkü çok gerekli bir kitap. Kişisel gelişimde, farkındalıkta.
Eksiklerinizi görmek, kapatmak için, onarmak için. Yani bu benim kaçıncı okuyuşum. Arka arkaya değil tabi de. Öyle. Sesim için de kusura bakmayın. Ben asosyal herifin tekiyim. Ve haliyle konuşmadığım için, konuşacak kimse de olmadığı için seçici asosyallik, seçici yalnızlık. Biraz uzun konuşunca boğazım tahriş oluyor. Sesim kısalabiliyor. Bugün de ilk defa yazamadığım için kalem tutuyorum da alışkanlıktan ve sevdiğimden gerçekten yazamıyorum. Fosforlu kalemle çizemiyorum bile. Bir şeyleri kavrayabiliyorum ama yazı yazamıyorum. Ee, kamerayla ilk günlük video kaydımı tuttum. on beş on altı dakika falan sürdü. Belki onu da YouTube'a atarım. Biraz hakaret içerdiği için belki atmayabilirim. Bugünkü olaylar, insanların beni çıldırtması tekrar ve tekrar. Bir pause edip geri geleceğim. Boğazımı bir temizleyeyim. Birkaç saniye sürecek. Evet, birkaç saniye sürdü. Boğazımı temizledim yani biraz. Olabildiğince. Mukus var ya, nalet mukus. Ulan ben insanca yaşamak istediğimde, yaşamak istedikçe insanlar beni çıldırtıyor ya. Diyorum ulan insanca sessiz sakin, kendi halimde, kendi hayatıma bakan, kendi işime gücüme bakan, kendi hobilerime uğraşlarıma bakan biri olayım. Neyse. Ne yapayım, videoyu kapatayım, on yedi dakika oldu. on tane var. Videoyu burada durdurayım. Herhangi bir söyleyeceğiniz bir şey olursa yorumlara kontrol edeceğim. Artık bildirim mi gelir? Ben mi bakarım? Bakacağız. Hadi kapatmadan şu başlıkları okuyayım bari. Bilişsel çarpıtmaların tanımları. bir. Hep ya da hiç düşünme. iki. Aşırı genelleme. üç. Zihinsel filtre. dört. Olumluyu geçersiz kılma.
Olumlu olan şeyleri olumsuz düşünerek geçersiz kılıyorsun falan. Hmm. Olumlu olaylar göz ardı edilmekte kalmayıp akıllıca ve çabucak bir manevra ile karabasana çevrilebilir. Buna ters simya diyormuş Doktor Burns. Burns soyadı neydi ya? Doktor Hunt. Doktor David D. Burns D neyse. Burns. beş. Sonuçlara atlama. Bu beşin içinde zihin okuma. Başka insanların sizi aşağıladığını varsayar. Buna da öylesine ikna olursunuz ki araştırma gereği bile duymazsınız falan diyor ilk başında. Diğer bir maddesi falcılık yapmak. Kötü bir şey olacağını düşünüp gerçekçi olmamasına rağmen bu tahmini doğru kabul etme. Başka bir maddeye geçiyorum. Altıncı madde büyütme ve küçültme. Bunda hiç çizmemişim. yedi. Duygusal karar verme. Ah, bu çok kötü oluyor. Duygusal karar verme. sekiz. Melimalı düşünceler. dokuz. Etiketleme. Ve on. Kişiselleştirme. Ha, tamam insanlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Belki birileri izler, geri dönüş yapar. Belki hiç kimse izlemez. Kendinize iyi bakın, sakin olun, farkında olun. Dikkatli olun. Bay bay. on dokuz yirminci dakika.